Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu akşam sizlerle birlikte e, çeyizlik yelek örneklerinin en klasikleşmiş modellerinden bir tanesini yapacağız. Gerçekten eskimeyen hoş bir model olacak. Elinizde hangi kalınlıkta bir yün varsa hepsiyle çalışmasını yapabilirsiniz. Tabii ki ne kadar ince olursa örneğiniz o kadar daha zarif durur. E, modelimiz için bir tane desenimiz toplam on yedi ilmekten oluşuyor. Lastiksiz başladığı için ister iki şiş üzerine atarak da örneği başlayabilirsiniz. Özellikle çok sıkı ilmek atan arkadaşlarım. E, en az iki desen uygulaması yapmam gerekiyor. on yedi ve on yedinin katları artı bir ilmek ekliyoruz deseni tamamlamak için ve daha sonra da kenar ilmeklerimizi ekleyerek sayımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Toplam otuz yedi tane ilmeğim olacak. Ee, bir diş haroşa boyumu ördükten sonra örneğimizi ön yüzden kurmaya başlayacağız. Birinci kurulum sırası çok önemli. O yüzden özellikle bu sırayı dikkatlice takip etmenizi istiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alacağım. Bir tane düz ilmek örüyorum. Dolayarak ilmeğimi buraya artırıyorum. Şimdi buraya bir tane düz öreceğim. Yanında ikişer ters ilmekle devam eden bir tekrar yapacağız. Bakın birinci düz, iki ilmek ters artırmadan sonra. İkinci düzümü örüyorum. Tekrar yanına iki tane ters ilmek. Üçüncü düzümü örüyorum. Aralarda ikişer adet ters ilmek. Dördüncü düz ilmeğimi örüyorum. Yanında iki tane ters ilmek. Beşinci düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar iki tane ters ilmek arada. En son altıncı ilmeğimi düz örüyorum. Hemen arkasına dolayarak ilmeğimi artırıyorum. Ve bir tane desenimi bu şekilde tamamlıyoruz. Böyle baktığınızda ne yaptık? Bir tane düz ilmek örüp hemen ilmek artırdık. Devamında altı tane düz ilmek ördük. Aralarında ikişer adet ters ilmekten oluşan. En son altıncı düz ilmeğimi de ördükten sonra bir kez daha artırmamı yapıp bir desenimi bu şekilde tamamlıyorum. Aynı teknikte ikinci deseni hemen yanına tekrar kuracağız. Bu şekilde sıra boyu aynı kurulumla devam edeceğiz.
Yine bir tane düz örüyorum. Dolayarak bir ilmek artırıyorum. Yine bir düz, iki ilmek ters. İkinci düzümü örüyorum. iki ilmek ters. Üçüncü düzümü ördüm. Arada ikişer ters. Dördüncü düz, iki ilmek ters yanında. Beşinci düz ilmeğim, tekrar iki adet ters ilmek ve en son altıncı düz ilmeğimi örüp ilmeğimi artırıyorum. Devamında sonunu artı bir düz ile bitireceğiz. Artı bir ilmeği burada kullanıyoruz ve kenar ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlıyoruz. Böylelikle örneği ön yüzden kurmuş bulunmaktayız. Tersi örneğimin ikinci sırasına döndüğümde ilmekleri nasıl görüyorsak o şekilde çalışacağım. Kenar ilmeğimizden sonra üç ters, görüldüğü gibi iki düz örüyorum. bir ters, iki ilmek düz. Bir ters, iki ilmek düz. Bir ters, iki ilmek düz. Yine bir ters, iki düz. Tam ortaya geldiğimde bir, iki, üç, dört, beş adet ters örüyorum ve tekrar iki ilmek düz. Bir ters, iki ilmek düz. Yine bir ters, iki ilmek düz. Bir ters, iki ilmek düz. Bir ters, iki ilmek düz ve sona geldiğimizde üç ilmek ters örüp en son kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamlıyorum. Tersi hep bu teknikle ilerleyecek. Düz ve ters ilmeklerimizi örerek tamamlayacağız. Bundan sonra sadece ön yüzle devam edelim arkadaşlar. Zaten çok kolay bir model. Artık ön yüzde de ilmeklerimizin örme teknikleri gözüktüğü için buradan daha da kolay olacak. Aynı tekrarla ilerlerken sadece buradaki artışlarımız olacak. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi düz örüyorum artırmayla birlikte. Yine arttırmamı yapıp başlıyorum. Birinci ilmeğimi düz ördüm. Yanında iki tane ters ilmek. Hemen ikinci düzümü örüyorum. Yine iki tane ters ilmek. Üçüncü düzüm iki ters. Dördüncü düzüm yine iki ters.
Beşinci düzüm, tekrar iki ilmek ters ve altıncı düz ilmeğimi örüyorum. Ortaya geldim. Önce bir ilmek artırıp ortada oluşan üç adet ilmeğimi düz olarak çalışıyorum. Tekrar artırdım. Bir düz ördüm. Devamında yine iki ters, ikinci düzüm iki ters, üçüncü düzüm iki ters, dördüncü düz ilmeğim yine yanında iki ters, beşinci düz ilmeğim iki ters ve en son altıncı düz ilmeğimizi örüp artırmamızı yapıyoruz. Ve iki tane düzümü örüp üçüncü sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Tersinde dediğim gibi düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıp dördüncü sırayı tamamlayıp ön yüzü örneğin beşinci sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıp bu sırada üç adet düz ilmek örerek örneğe başlıyorum. üç düzden sonra dolayarak bir ilmek artırıp başlıyoruz. Bir düz, iki ilmek ters. İkinci düzüm yine iki ilmek ters. Üçüncü düzüm iki ilmek ters. Dördüncü düzüm iki ilmek ters. Beşinci düzüm yine iki ilmek ters. Altıncı düzümü örüp orta bölüme geliyorum iki desen arasına. Önce artırıp bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz örüp tekrar artırıyorum ve ikinci örnek için başlıyorum. Bir düz, iki ilmek ters. İkinci düzüm yine iki ilmek ters. Üçüncü düzüm iki ilmek ters. Dördüncü düz ilmeğim yine iki ilmek ters. Beşinci düz ilmeğim iki ilmek ters. Altıncı düzüm dolayarak ilmeğimi artırdım. üç adet ilmeğimi düz olarak örüp en son kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Tersinde ilmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters olarak çalışıp ön yüze örneğin yedinci sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört adet düz ilmek örüp dolayarak ilmeğimi artırıyorum ve buradaki örneğimize başlıyoruz. Bir tane düz ördüm, yanına iki ters, tekrar ikinci düzümü ördüm, yanında iki ters, üçüncü düzümü örüyorum, yanında iki ilmek ters, dördüncü, iki ters, beşinci düz ilmeğim iki ters ve en son altıncı düz ilmekten sonra önce dolayarak ilmeğimi artırıp iki desen arasına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz örüyorum. Tekrar ilmeğimi artırıp devam ediyorum. Bir ilmek düz, iki ilmek ters. Tekrar bir düz, iki ilmek ters. Yine bir düz, üçüncü düzümüz iki ilmek ters. Devamında dördüncü düz ilmeğim iki ters. Beşinci düz ilmeğim iki ters. Altıncı düz ilmeğimden sonra dolayarak ilmeğimi artırdım. Oluşan dört tane düz ilmeğimizi örerek sıramı burada tamamlıyorum. Ve yine tersini de çalışıp ön yüze örneğin dokuzuncu sırasına geliyoruz. Bir kez daha aynı tekrarla artıracağız. Kenar ilmeğimizden sonra bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmek ördüm. Dolayarak ilmeğimi artırıp bir düz, iki ilmek ters örüyorum. İkinci düzüm yine iki ilmek ters. Üçüncü düzüm iki ilmek ters. Dördüncü düz iki ilmek ters. Beşinci düz ilmeğim yanında iki ilmek ters. Yine altıncı düz ilmeğimi örüyorum. Dolayarak ilmeğimi artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane düz ilmek ördüm. Tekrar arttırdım. Bir düz, iki ilmek ters. Bir düz, iki ilmek ters. Yine bir düz, iki ilmek ters örüyorum. Bir düz, iki ilmek ters ve en son yine bir tane düz ilmeğimi örüp ilmeğimi artırıyorum.
Artırdıktan sonra burada da beş tane ilmeğimiz oluyor. Başta ve sonda ilmeklerimiz hep aynı olacak. Onları da örüp ön yüzdeki örneğimin dokuzuncu sırasını tamamlamış oluyorum. Toplam beş ajur deliği çalıştık şu ana kadar. onuncu sırada tersim olacak. Onu da uyguladıktan sonra ön yüzdeki on birinci sıra ile devam edeceğiz. beş ajur deliği olduktan sonra artık kesmelere başlayacağız. Kenar ilmeğimizden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmeğimiz var. Tekrar dolayarak arttırıyorum ve buradaki ilmeklerimizi keseceğiz. Şimdi buradaki birinci düz ilmeği keserek de devam edebilirsiniz ama bu benim kendi elimin alışkanlığı. Sol kesim yapacağım tüm ilmeklerin yönlerini bu şekilde çeviriyorum. Arka taraftan alıp bir düz ile iki tersten oluşan üç ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Tekrar ikinciye yine aynı şekilde bir düz ve iki adet ters ilmeği arkadan alıp bu şekilde sola doğru kesiyorum. Şu an iki defa kesim yapmış oldum. Bakın bu şekilde artırdıktan sonra. Ve şimdi sırada görünen bir düz, iki ters ve tekrar bir düz. Buradaki dört adet ilmekli bir kesim yapacağım. Önce iki ilmeği bir düzle bir tersi bakın bu şekilde yönlerini çevirip sağ şişime aldım. Kalan bir tersle bir düzün ikisini de alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Buradaki kestiğim ilmeğin üzerinden de ilk başta yönlerini çevirdiğim bu iki adet ilmeği bu şekilde boşluğa bırakarak dört ilmeği de burada tek ilmeğe düşürüyoruz. Bakın şöyle bir görüntümüz oluyor. iki tane sol kesim, bir tane dörtlü kesim. Şimdi burada da yine iki tersle bir düz ve iki tersle bir düzümüz kaldı. Bunların ikisini de sağ tarafa doğru keseceğiz. Yine bakın şöyle iki ters, bir düz, iki, üç ilmeği birlikte alıp şöyle alttan batarak üçünü birden kestim. Tekrar zor geliyorsa şöyle elinizi açtırabilirsiniz. Yine iki tersle bir düzü alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Ve burada toplam beş tane ilmeğe düşmüş oluyoruz. Bakın artırdıktan sonra toplam beş tane düz ilmeğiniz kalacak. Şimdi ikinci desende yine tekrarlayacağız. Önce bir artırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar artırdıktan sonra kesimlere başlıyoruz. Bir düz ve arkasına iki tane ters ilmeği alacağız. Şöyle hafif ilmeğimi söktürdüm, onu düzeltiyorum.
İki tersi aldım. Bu üç ilmeği birlikte arkadan batıp sola doğru kestim. Tekrar bir düzle arkasına iki ters ilmek alıyorum. İkisini birlikte, üçünü birlikte pardon sola doğru kesiyorum. Şimdi bir düzle bir tane tersin yönlerini çevirdim. Bakın bu şekilde örmeden aldım. Kalan bir tersle bir düzü sağ tarafa doğru kesiyorum alttan batarak. Bu örmediğim iki ilmeği de bu kestiğim iki ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıp burada tek bir ilmeğe düşüyoruz. Devamında burada iki ters kalıyor. Arkasında bir düz. Bunların üçünü birlikte önce alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Yine aynısı kalıyor. İki ters ve arkasında bir düz. Bunların da üçünü birlikte alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Ve burada da toplam beş tane ilmeğimiz kalıyor. Bakın artırmadan sonra beş tane düz ilmeğimiz olacak. En sona yine artırıp buradaki ilmeklerimi de örüyorum. Ve böylelikle ön yüzdeki on birinci sıramı bitirmiş oluyoruz. Bu normal bir süpürge örneği. Şimdi buna isim veren fıstığını çalışacağız tersinde. Örneğimizin on ikinci sırasında tersine dönüyoruz ve fıstık uygulamasını buradan yapacağız. Burada bir tane tığ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim şöyle bir iki buçuk numaradan oluşan yün tığım var. Kesimde kalan beş tane ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. Tam oraya kadar bütün ilmeklerim zaten düz olduğu için bu sırada ters olarak çalışıyoruz. Örneğe geldiğimizde bakın beş tane ilmeğimiz var. Bunun tam ortadaki ilmeğin üzerine fıstığı kuracağız. Bunun için iki tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bu ilmeğe geldiğimizde şöyle tığımızı da alarak bunun içinden bir fıstık oluşturacağız. Şöyle ipimi içinden geçirdim. Uzatılmış bir ilmek aldım. Üzerine doladım. Aynı noktaya batarak devam edeceğim. Bu birdi. Aldım iki, üzerine doladım. Tekrar batıyorum. üç, üzerine doladım. Tekrar alıyorum. dört, üzerine doladım. beş, üzerine doladım. Yine altı. altı taneden sonra bunları bir topluyorum. Tekrar bir kere sabitliyorum ve burada bakın zaten şişteki ilmeği çıkartıyoruz artık. Tığdaki ilmeği bakın buraya da dikkat edin. Sağ şişimize koyacağım.
Sağ şişe koyduktan sonra bakın bir tık geri geliyoruz. Yani az önce ördüğümüz şu ikinci ilmeği bu fıstık yaptığımız ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıyorum. Devamında yine örnek için iki tane tersim var. Diğer örneğe kadar da bütün ilmekleri ters olarak çalışıyorum. Bakın fıstığımızı bu şekilde kondurmuş olduk. Hemen ikincisini de tekrarlayalım. Bütün ilmekleri bu sırada ters olarak çalışıyoruz. Örneğin tersindeki son ve on ikinci sırasındayız. Örneğe geldiğimizde örneğimiz toplam beş ilmekten oluşuyor. Bunun tam ortasındaki üçüncü ilmeğe geliyoruz. İpim rahat gelmiyor diye şöyle bir düzelteceğim arkadaşlar. Şimdi buradan tığımı aldım. İlmeğin içinden geçirdim. Uzatılmış bir ilmek aldım. Bu tamamen sizin elinize, boyunuza bağlı. Bir de doladım. Şimdi yine battım. Bu ikincisi üzerine doluyorum. Dolamayı saymıyorum. Her battığımı sayıyorum. üç doladım. Tekrar aldım. dört doladım. beş doluyorum ve altı. Buradaki kalınlık tamamen sizin zevkinize kalmış. Daha az, daha fazla yapabilirsiniz. Sonra fıstığın içinden geçirip bir tane sık iğne çekiyorum. E, sabitliyoruz. Sonra da bu ilmeği tekrar sağ şişimize yerleştiriyoruz. Bakın buradaki ilmeği. Şimdi bir tık geri gidiyoruz. En son ördüğümüz ilmeği bu fıstığın üzerinden boşluğa bırakıp buraya sabitliyoruz ve devamında bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar yine ters çalışarak tersindeki son sıramızı bu şekilde uygulamış oluyoruz. Kullandığınız ipe göre sekiz defada daha az da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Şöyle ön yüze döndüğümüzde tam orta kısma fıstığımızı kondurmuş olduk. Şimdi buradan sonra yine sizlerle birlikte örneğin birinci kurulum sırasını yapalım. Özellikle ilk desende daha net bir şekilde anlayın diye arkadaşlar. Buradaki birinci sırayı buraya kuracağız. Hemen kenar ilmeğimizden sonra bir tane ilmeği düz olarak örüyorum. Dolayarak ilmeğimi artırdıktan sonra kurmaya başlıyoruz. Bakın birinci düz ilmeğimiz ve yanında iki tane ters ilmek. İkinci düz ilmeğim, tekrar onun yanına da iki ters ilmek.
Üçüncü düz ilmeğim, iki ters ve dördüncü düz ilmeğim, yine iki ters, beşinci düz ilmek, iki ilmek ters ve altıncı düz ilmeğimi örüyorum. Dolayarak ilmeğimi artırıyorum ve bakın en alta indiğimizde yine buradaki ikinci desene başlama noktası yine bir düz ve bir dola deyip bu şekilde ikinci deseni de aynı tekrarla kuruyoruz arkadaşlar. Bu ipte de gerçekten duruşu çok güzel oluyor ama ben sizlerle tabii ki örneği angora yünle uyguladım. Angora yündeki duruşu çok daha zarif. Yine de, e, seven, uygulamak isteyen arkadaşlar için ikisiyle de uyguladık. Hangisini beğeniyorsanız onunla çalışabilirsiniz. Çünkü özellikle, e, bazen tüylü yün tercih etmeyen arkadaşlarımız oluyor. O yüzden bu şekilde bir tık kalına da çalışabilirsiniz. Buradaki fıstığı sekizde doldurdum. Dediğim gibi elinize bağlı. Daha küçük de yapabilirsiniz, daha büyük de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkiniz. Başına yine kafes lastiğini yaptık. Kanalımızda çalışması var. O yüzden tekrar göstermek istemiyorum modelimi. Eğer yazarsanız kafes lastiği diye bir yıl önceki videolarımda rahatlıkla bulabilirsiniz. Gerçekten çok kolay ve en klasikleşmiş örneklerden bir tanesini bu akşam sizlerle birlikte uygulamak istedim. Umarım beğenir ve uygularsınız. Bir sonraki videomuza tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmak ücretsiz. O yüzden abone olup bizi desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.